Balıkesir konulu 20 puan değerinde 20. ve son sorumuz. Reddi İlhak Cemiyeti'nin kurulmasında Balıkesir Kongrelerinin düzenlenmesinde görev almıştır. Kuvayi Milliye'nin örgütlenmesinde büyük çalışmalar yapmış ve 20 Kasım 1921'de Mustafa Kemal Paşa'nın hükümetinde Maarif Milli Eğitim Bakanı olmuştur. Bu Balıkesirli kimdir? A. Hasan Basri Çantay, B. Mehmet Vehbi Bolak, C. Hacı Muhittin Çarıklı, D. İbrahim Yörük.
Okullar Yarışıyor adlı bilgi yarışmasının 21. bölümünde 4 ilköğretim okulu bir üst tura yükselebilmek için mücadele etti.
Balıkesir Karesi İlköğretim Okulu Bengisu.
A. Hasan Basri Çantay.
General Kemal İlköğretim Okulu Gülçin.
B. Mehmet Vehbi Bolak.
Evet. Mehmetçik İlköğretim Okulu İrem Su.
B. Mehmet Vehbi Bolak.
Yunus Emre İlköğretim Okulu Şehmus.
B. Mehmet Vehbi Bolak.
Evet. Arkadaşlarımızın cevaplarını dinledik. 20. sorumuzun doğru cevabı gelsin ekranlara. Doğru cevabımız B. Mehmet Vehbi Bolak.
KRT ekranlarında canlı olarak yayınlanan Okullar Yarışıyor'u Balıkesir Karesi İlköğretim Okulu 232 puanla birinci tamamlayarak bir üst tura yükseldi. Yarışmada Mehmetçik İlköğretim Okulu 200, General Kemal Balıkesir İlköğretim Okulu 194 ve Yunus Emre İlköğretim Okulu 134 puan aldı.
Puan durumunu, son puan durumunu anons ediyorum. Balıkesir Karesi İlköğretim Okulu yarışmayı 232 puanla tamamlayarak bu akşamki yarışmanın birincisi oldu. General Kemal Balıkesir İlköğretim Okulu'nun puanı 194, Mehmetçik İlköğretim Okulu'nun puanı 200, Yunus Emre İlköğretim Okulu'nun puanı ise 134.
Geçen yıllarda da zaten başarılı bir okulumuzdu. Kendilerini kutluyoruz. Son soruyu tabii bir şaka olarak kabul ediyoruz. Aradaki puan farkı herhalde çok fazla açılmasın diye arkadaşlarına bir jest yapmış oldular.
Evet.
Efendim? <laughs> Fair play. Peki öyle diyelim, öyle kabul edelim. 4 okulumuz burada bence çok güzel yarıştı. Güzel bir hava oluştu. Ben hepsini kutluyor ve bundan sonrası için kendilerine başarılar diliyorum.
Okullar Yarışıyor'un sonunda her bölümde olduğu gibi katılan öğrencilere Zeybek Yayın Dağıtım'dan 50 liralık hediye çeki ve Şan Sinemalarından 2 kişilik sinema bileti hediye edildi.
Yine sizlere de Zeybek Yayın Dağıtım'dan 50 liralık hediye çeki ve Şans Sinemalarından 2 kişilik sinema bileti. Balıkesir Valiliği, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Balıkesir Belediyesi, Balıkesir Ticaret Odası, Balıkesir Ticaret Borsası, Bakkallar ve Bayiler Odası, Turya Gıda Sanayi Anonim Şirketi, Zeybek Yayın Dağıtım, Mega Yıldız Aile Lokantası, Elit Fen Dershaneleri, Elit Fen Akademi, YDS Eğitim Grubu, Tellioğlu Şirketler Grubu, Şan Sinemaları, Elektron Ses ve Işıklandırma Sistemleri. Katkılarından dolayı sponsorlarımıza tekrar teşekkür ederiz.
Okullar Yarışıyor Maratonu'nun 11 Mart Cuma akşamı saat 20.20'de KRT ekranlarından yine canlı olarak yayınlanacak 22. bölümünde liseler bir üst tura yükselebilmek için mücadele edecekler.
Önümüzdeki hafta yarışacak okullarımız Adnan Menderes Anadolu Lisesi, Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi, İnebey Anadolu Lisesi.